Ya. Göbüşlerini açıyorlar. O göbüşlerini öptüm birkaçının. Sarmaşıklar bugün de bizi mutlu etmek için açmışlar. Şöyle aceleyle de dökeyim. Bırakacağım. Şöyle bırakıyorum hemen, kalanı ben sulayacağım. Bakın böyle büyük boylarım var. Bunlar da minnacıktı bir zamanlar. Sapsarıydı. Bunlardan topluyoruz. Bunlardan topluyoruz. Devleşmeye başladı vitamin verdiğimizden beri bir tanelerim. Bunlar da sonraki bir tur. Bunlar artık çiçek açacak. Birkaç güne bunlar çiçek açacak. Bunlar da şimdiki göster- gösterdiklerimden bir sonra. Bakın hep tohumları dökülmüş çiçeklerin. Bunlar da bir sonrakiler ve bunlar da en son. Yani hiçbir zaman geç kalmış sayılmazsınız. Şunlar artık geçen sene ben bu vakitte ekmiştim. Düşünebiliyor musunuz? Bu sene sadece fazladan iki öğün yemek yapmış olacağız. Alıyorum, sizleri de alıyorum. Almamın da nedeni